Merhaba. İlk programımızda, ilk videomuzda sizinle beraber Nazım Hikmet okuyalım istedim. Nazım Hikmet'in Memleketimizden İnsan Manzaraları kitabı var elimde. Hepimizin bildiği, hepimizin sevdiği kitaplardan bir tanesi. Bir senaryo yazarı, bir roman yazarı, öykü yazarı, gazete yazarı Nazım Hikmet. Aynı zamanda şiir dünyasının en büyük isimlerinden bir tanesi, bütün dünyada tanınan, sevinen, okunan şairlerden bir tanesi. Nazım Hikmet hem çağdaş şiiri, hem halk şiirini, hem doğu şiirini hiçbirinden ödün vermeden mükemmel bir şekilde şiir severlerle buluşturan bir isim. Bu kitabın ön sözünde de, ithaf bölümünde de şunları yazmış, onu da sizinle paylaşmak isterim. Ondan sonra da hemen okumamıza başlayalım. Hatice Piraye Pirayende, doğum yeri neresi, kaç yaşında sormadım, düşünmedim, bilmiyorum. Dünyanın en iyi kadını, dünyanın en güzel kadını, benim karım. Bu bahiste realite umurumda değil. 939'da İstanbul'da tevkifhanede başlanıp biten bu kitap ona ithaf edilmiştir. İşte ben de Memleketimden İnsan Manzaraları adlı bu güzide eserin birinci kitabının birinci bölümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Mükemmel betimlemelerle oluşturulan karakterler adeta okurken karşımızda temessül ediyor, vücut buluyor ve okumak harikulade bir deneyim, tadına doyulmaz bir zevk, lezzet haline geliyor. Hemen başlayalım. Haydarpaşa Garı'nda 1941 baharında saat 15. Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam merdivenlerde duruyor bir şeyler düşünerek. Zayıf, korkak. Burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Merdivenlerdeki adam, Galip Usta, tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur. Kağıt helvası yesem her gün diye düşündü 5 yaşında. Mektebe gitsem diye düşündü 10 yaşında. Babamın bıçakçı dükkanından akşam ezanından önce çıksam diye düşündü 11 yaşında. Sarı iskarpinlerim olsa, kızlar bana baksalar diye düşündü 15 yaşında. Babam neden kapattı dükkanını ve fabrika benzemiyor babamın dükkanına diye düşündü 16 yaşında. Gündeliğim artar mı diye düşündü 20 yaşında.
Babam 50'sinde öldü. Ben de böyle tez mi öleceğim diye düşündü 21 yaşındayken. İşsiz kalırsam diye düşündü 22 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 23 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 24 yaşında. Ve zaman zaman işsiz kalarak işsiz kalırsam diye düşündü 50 yaşına kadar. 51 yaşında ihtiyarladım dedi. Babamdan bir yıl fazla yaşadım. Şimdi 52 yaşındadır. İşsizdir. Şimdi merdivenlerde durup kaptırmış kafasını düşüncelerin en tuhafına, kaç yaşında öleceğim, ölürken üzerimde yorganım olacak mı diye düşünüyor. Burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Denizde balık kokusuyla, döşemelerde tahta kurularıyla gelir Haydarpaşa garında bahar. Sepetler ve heybeler merdivenlerden inip, merdivenleri çıkıp merdivenlerde duruyorlar. Polisin yanında bir çocuk. Tahminen 5 yaşında iniyor merdivenleri. Nüfusta kaydı yok fakat ismi Kemal. Merdivenleri bir heybe çıkıyordu, bir halı heybe. Merdivenlerden inen Kemal yapayalnızdı. Kundurasız ve gömleksiz ortasında kainatın. Açlığından başka bir şey hatırlamıyor. Bir de hayal meyal karanlıkta bir yerde bir kadın. Merdivenleri çıkan heybenin kırmızı, mavi, siyahtı nakışları. Halı heybeler ata, katıra, yaylıya binerlerdi eskiden. Şimdi şimendifere biniyorlar. Merdivenleri bir kadın iniyor, çarşaflı, şişman, Adviye Hanım. An asıl Kafkasyalı. 1311'de kızamık, 1318'de gelin oldu. Çamaşır yıkadı, yemek pişirdi, çocuk doğurdu. Ve biliyor ki öldüğü zaman bir şal koyacaklar tabutuna Selatin camilerinden. Bir damadı imamdır. Merdivenlerin üstünde güneş, bir baş yeşil soğan ve bir insan. Ahmet Onbaşı. Balkan Harbi'nde gitti, Seferberlik'te gitti, Yunan Harbi'nde gitti. Ha dayan hemşerim, sonuna vardık. Sözü meşhurdur.
Merdivenlerden bir kız çıkıyordu. Çorapta çalışır. Tophane Caddesi Galata. Atifet 13 yaşındadır. Galip Usta baktı Atifet'e. Evlenseydim eğer torunum olurdu bu kadar diye düşündü. Çalışırdı, bana bakar diye düşündü. Sonra birdenbire aklına Şevkiye geldi. Emin'in kızı. Mavi mavi gözleri vardı. Geçen sene daha adet görmeden Şahbaz'ın arsasında bozmuşlardı. Sepetler ve heybeler merdivenlerden inip, merdivenleri çıkıp merdivenlerde duruyorlar. Ahmet Onbaşı yine askerdi. Yetişti halı heybeye, öptü elini. Halı heybe ve mavi mintan, palto, siyah şalvar ve keten lastik iskarpinler, fötür şapka, sakal ve lahuri şal kuşak, onbaşının omzunu okşayarak, "Hayıflanma birkaç kalem borç için," dedi. "Hane halkını sıkıştırmayız. Yalnız biraz faiz biner." Haydarpaşa koyunda martılar inip kalkıyor denizde leşlerin üstüne. İmrenilir şey değil martıların hayatı. Garın saati 3'ü 5 geçiyor. Siloların orada buğday yüklüyorlar İtalyan bandıralı bir şilebe. Ayrıldı onbaşıdan halı heybe, gara girdi. Merdivenlerde güneş, yorgunluk ve telaş. Ve bir altın başlı kelebek ölüsü var. Kocaman insan ayaklarına aldırmadan bembeyaz, upuzun taşın üstünde taşıyor karıncalar kelebeğin ölüsünü. Adviye Hanım sokuldu polis efendiye, bir şeyler konuşuldu. Okşadı çocuk Kemal'i. Ve hep beraber karakola gittiler. Ve her ne kadar bir daha görülmeyecekse de hayal meyal karanlık bir yerlerde hatırlanan kadın, çocuk Kemal yapayalnız değil artık ortasında kainatın. Bir parça bulaşık yıkayıp biraz su taşıyacak ve Adviye Hanım'ın dizi dibinde yaşayacak. Merdivenleri mahkumlar çıkıyordu şakalaşıp gülüşerek. 3 erkek, bir kadın ve 4 jandarma. Erkekler kelepçeli, kadın kelepçesiz. Jandarmalar süngülü.
Merdivenlerin üstünde bir kayısı gülü, bir cigara paketi, bir gazete kağıdı. Mahkumlar durakladı. Jandarma Hasan tokalaştı Ahmet Onbaşı'yla. Jandarma Haydar aldığı yerden boş paketi soktu cebine. Ve mahkum kadın boynuna atılan Atıfet'i öptü iki yanağından. Eğilip baktı Kelepçeli Halil kayısı gülünün yanındaki gazete kağıdına. Tek sütunluk bir nefer. Üniforması belli değil, tıraşı uzun. Beyaz sargılar var başında. Sargılarda kan, sonra tayyareler, kanatlı köpek balıkları gibi. Pike bombardıman diye yazıyor. Sonra bir liman, küçük beyaz daireler çizili üzerinde. İsmini okuyamadı. Mürekkebi gaz lekesi dağıtmış. Üç bayan çıktılar merdivenleri koşarak sivri külahlarıyla, mantar iskarpinleriyle. Banliyö yolcuları. Kelepçeli Süleyman bayanları gördü. Genç bir kadın geçirdi yüreğinden. Kayısı gülünü nişanlayıp tükürdü. Kelepçeli Fuat seslendi Galip Usta'ya. Usta, yine tuhaf şeyler düşünüyorsun. Düşünüyorum evlat. Geçmiş olsun. Eyvallah usta. Düşünmek değiştirmez hayatı. Fuat tersanede tesviyeci. 19 yaşında girdi hapse. Üç arkadaş perdeleri indirip bir kitap okudukları için ve yatıyor 2 yıldır. Şimdi içerilere gönderiyorlar. Galip Usta bu sefer dehşetli bir şeyler düşünerek bakıyor kelepçesine Fuat'ın. Bugüne dek farkına varmadan biriken şeyler. Yığınla, üst üste, hep beraber tıkacını atan bir çeşme suyu gibi bulanık berrak akıyordu kafasının içini doldurarak. Ne kadar çok fabrika var İstanbul'da. Türkiye'de ne kadar çok. Dünyada ne kadar çok. Sayılamayacak kadar. Dün akşam tornacı Ayyaş Kadir'in ölüsünü buldular üniversite kapısında. Bayılmış kız talebelerden biri. Ne kadar çok kayış kasnak, ne kadar çok volan, ne kadar çok motor. Dönüyor, ha babam dönüyor, ha babam dönüyor, dönüyor.
Ne kadar çok adam, ne kadar çok adam, işsiz kalırsam, işsiz kalırsam diye düşünüyor. Mürettip Şahap Usta kör oldu, dileniyor matbaalarda. Dokuma tezgahları, freze tezgahları, torna tezgahları, şahmerdanlar, merdaneler, pulanyalar, pulanyalar, pulanyalar. Galip Usta pulanyacıydı. Kim bilir dünyada ne kadar, ne kadar çok işsiz var. Ama askere almışlardır. Asker olunca işsiz adam artık işsiz sayılmaz mı? Yine derinlere daldın ustam. Galip Usta dokundu Fuat'ın kelepçesine. Allah sonumuzu ürktü kendi sesinden. Hayreyleye evlat, dedi. İnce siyah bıyıklarıyla Fuat gülümsedi. Hayırdır mutlak sonumuz. Ustanın çipil gözleri ıslak, titriyor uzun burnu ve etrafa belli etmeden koydu Fuat'ın cebine 55 kuruşundan 20 kuruşunu. Garın saati 15'i 8 geçiyor. 15.45'te kalkar bu tren. Üçüncü mevki bekleme salonunda oturup dolaşıp uyuyorlar yüzü koyun. Kalkacak herhangi trenle ilgileri yok. Baskıcı Ömer, sakalı avuçlarında, betonun üzerinde çıplak ayakları, oturuyor iki büklüm sabahtan beri. Ve yine sabahtan beri Ömer'in önünde aşağı yukarı, ileri geri volta vuruyor Recep. İnce uzun kolları kalkıp inip, görünmez bıçakları atıp tutar gibi elleri. Ali masanın üzerinde yatıyor yüzü koyun, sırtı yarılmış gömleğinin, kumral başı bileklerinde. Üçüncü mevki bekleme salonunda oturup dolaşıp yüzü koyun uyuyorlar. Kalkacak herhangi trenle yok alakaları. Aysel, yaşı belli değil. Belki 13, belki 20. Esmer, kuru. Necla 15 yaşında var yok. Burnu kıpkırmızı, yüzü değirmi. Ve insanı şaşırtacak kadar büyük yeşil empermeablin altında memeleri. Vedat 18 yaşında, top ense, altı oklu beyaz kravat ve sivilceler.
Vedat konuşuyor. Hiçbir yere benzemez Bursa hamamları. Hele ferah feza. Bahçe içinde bir otel, müşteriler temiz, vizite 3 papel. Biri patrona kalıyor. Geçen sene bir Ermeni kızı götürdüm. Kurnazdır Ermeni milleti, bizim Türklere benzemez. Dünyalığı düzeltti. Drahoması tamam. Malum ya gavur adeti. Şimdi nişanlıdır. Aysel sordu. Sana ne vereceğiz? Ben beşer kağıt alırım patrondan, hesabınıza komisyon. Mevsimidir kızlar, bir tutarsanız günde 15 kere, belki daha çok. Bir hesapla ne eder? Has malları görsün Bursa'nın gözü, Kadıköylüdür diye yazdı gazeteler İstanbul kızlarının en güzelleri. Sabahtan beri ilk defa doğruldu olduğu yerde baskıcı Ömer. Seslendi Recep'e. Bir cigara ver. Hızla önünden geçti Recep ve dönerken fırlattı cigarayı. Babası müftüydü baskıcı Ömer'in. Evin içinde kuka tesbihler, kılaptan seccadeler, el yazma müzehhep mushafları Hattat Osman'ın. Fakat bir tek han hamam tapusu, bir tek konsilit, bir tek Hicaz demiryolu tahvili yoktu. Müftü Efendi bembeyaz, şişman bir adam, Ömer hastalıklı bir çocuktu. Arabi öğrenemedi, Farisi öğrenemedi. Ahmediye kitabında cennet kapılarına bakıp, tıpkısıydı bunlar Dolmabahçe kapısının, başladı nakışlar çizmeye. Müftü vefat etti meşrutiyetten evvel. Meşrutiyette kadınlar dağıldılar seccadeleri ve tesbihleri götürerek. O hengamede Ömer 20 yaşındaydı demek. Hattat Osman'ın mushaflarını Parisyana'da yedi. Gönüllü asker oldu Balkan Harbi'nde. Seferberlikte esir düştü. Döndü ve başladı kalpakçılar başında baskıcılığa. Ahmediye'nin Firdevs kapılarındaki nakışlar, patiskalar üzerinde açılmaya başladılar. Tahta kalıp, tahta kaşık, tahta dükkan. Ve akşamları şarap dolu kırmızı testi ve esaretten kalma biraz gulamperesti. Bahtiyar yaşıyordu Müftüzade Ömer Efendi. Ta ki İtalya'dan hazır kağıt modeller gelene kadar. Zira kağıt modeller kepenklerini baskıcı dükkanlarının kapadı birer birer, bir daha açılmamak üzere.
Recep yine hızla geçip dönerken fırlattı kibriti Ömer'e. Ali masanın üstünde yatıyor yüzü koyun. Sırtı yırtılmış gömleğinin. Aysel su dökmeye gitti. Necla dedi ki Vedat'a, "Kardeşim götürmeyelim bu sıska kızı. Bel soğukluğu var. İzmit'te aldı geçen sene. Her tarafı akıyor bütün. Hem inanma, yalan. Kadıköylü değildir." Denizde balık kokusu döşemelerde tahta kurularıyla gelir. Haydarpaşa garında bahar. Üçüncü mevki bekleme salonunda tahta kanepelere değil, kapıya yakın duvarın dibine betona çömelmişler. Mavi düğmeler mintanlarında, dizleri parçalanmış sarı şayak poturlarının kırmızı sakallı iki Bulgarya muhaciri. Öfkesiz kederiyle konuşuyor biri. Yevmil beter, beterden beter, sonra yeter. Paranın tuncu, insanın piçi. Hepsi mi ama? İyisi de var. Dışarıda peronların orada kalktı 15.45 katarı. Bu tren yataklı vagonuna rağmen trenlerin en külüstürüdür. 6 kuruşluk cigara gibi bir şey. Galip Usta selametleyip mahkumları girdi 3. mevki bekleme salonuna. Oturdu baskıcı Ömer'in az ötesine. Ali masanın üzerinde yatıyor yüzü koyun. Recep ansızın durdu önünde ölü kaloriferin. İbreyi soğuktan sıcağa, sıcaktan soğuğa çevirdi. Sonra bir tekme attı borulara, sonra bağırdı avaz avaz. Kesmeli yeryüzünde tekmil çıfıtları, tez gel bire Hitler amca, neredesin? Kaçakçıydı Recep ve sabahtan beri gelmeyen Moiz, eroin getirecekti. Galip Usta ne dost ne düşmandı Hitler'e fakat Recep'e kızdı. Baktı Bulgaryalı muhacirlere. Yine aynı öfkesiz kederiyle konuşuyordu kırmızı sakallılardan biri. Gider İbrahim peygambere der ki herif, kargalar gördüm. Gübreden kalkıp dallara konup ezanlar okuyorlar. Bir adam gördüm. Oturmuş derenin başına, yol vermiyor aksın. İçiyor tekmil suyunu. Geyikler gördüm. Kaçıp gitmezler. Koşarlar peşinden avcının, vur diye ille bizi.
İbrahim peygamber der ki herife, o kargalar ki gördün, imamlar, hocalardır. Gübredir mekanları, okurlar ezanları. Düvellerdir dereyi içen adam, halkın kanını içer, doymazlar, içer, içer. Bırakmazlar ki aksın dere bildiği gibi. Gördüğün geyikler günahlarımızdır. Koşarlar avcılara. Avcılar para. Ali masanın üzerinde yatıyor yüzü koyun. Sırtı yarılmış gömleğinin, kumral başı bileklerinde. Recep bağırdı. Burası sabahçı kahvesi mi, otel odası mı be? Delikanlı uyan. Ali kımıldamadı. Sana diyoruz. Ali kımıldamadı. Ali cevap vermedi Recep'e. Tuttu delikanlıyı Recep, çevirdi arka üstü. Ali'nin başı düştü. Ali çoktan ölmüştü.